Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben araba çıkaracağım. Yeşile değmem yok. Amacımız bankaya gidip bankayı soymak. Hadi bakalım.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
İlkten başlıyorum. İlk sonlar biraz zor olacak benim bildiğim kadarıyla.
Evet vallahi ben değil mi? Çocuğum.
Şimdi arkadaşlar denediğimiz gibi bankaya gidiyoruz. İnşallah burada bir yerlerde şey yoktur. Yani çimen, benim bildiğim çimen yoktur.
Çok
Yoksa ölürüz arkadaşlar.
dağlardan gideriz. <laughs> Dağları tepeleri açıyoruz.
Evet. Şimdi bankaya giriyoruz arkadaşlar. Bekle Liva, hemen hemen atlama. Şimdi amacımız bankaya girmek.
Yaptım.
Banka kartını almayacağım. Neden? Çünkü arka kapıdan girelim. Çünkü banka kartı değil. Gel gel arkadan girek gel. Beni takip et. Yoksa ölürsün. Bak burada gizli yer var biliyor musun? Babaannemden kalma. Ve açtığımıza göre girebiliriz. Şimdi arkadaşlar aldığım bombayla bankaya doğru gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocuğum neredesin? Bebek yüzünden göremiyorum. Dur geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bankayı patlatacağız. Bankanın oradayız. Abo. Liva? Liva?